Evet, kediler geliyor. Gel oğlum. Oo, Muski en önde. Evet, arkada Seloş. O arkada da Tekir. Geldin mi oğlum? Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Aferin Seloş'uma. Aferin. Tekir gel. Gel. Pıs, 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 pıs. Hadi. Ağacın muhteşemliğine. Çam ağacı. Ne kadar muhteşem çam ağaçları var ya. Şuna bak. Müthiş. Maşallah. Evet. Güneş doğmadı. Güneş Saklıkent'in üzerinden çıkmak üzere birazdan. Güneş doğacak. Evet. Biz gidelim yine yolumuza. Günaydın herkese. Güzel bir gün dileğiyle. İyi günler. Güzel bir gün dileğiyle günaydın herkese. İyi günler dilerim.
Hava parçalı bulutlu. Güneş doğmak üzere. Dağların üzerinden. Sabahleyin kedilerimle yürüyüşe çıktım. Pis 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 pis. Gel. Gel. Pis pis. Hani diğerleri yok. Köy yolunda sabah yürüyüşteyiz. Hani diğerleri gelmedi. Bakalım şunlara bir. Gel. Pis, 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 pis. Muski aferin geliyor da. Diğer ikisi. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gelsinler. Oradan su akıyor. Oradan su akıyor. Bugün hala akıyor mu acaba bakayım. Güneş henüz doğmadı. Sabah sekizde doğuyor. Pis, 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 pis. Ee, Tekir. Tekir mecbur kalınca arkada koşuyor. Hmm. Bak, bu kedi benim en yanımdan hiç ayrılmayan. Nereye gitsem benimle yürüyor. Diğerleri biraz geriden geliyor. Takip etmek zorunda kalıyor mecburen. Bizi bırakmamak, kaybolmamak için korkularından. Yani su buradan, su buradan akıyordu, durmuş. Bugün su yok. Çamların bir uzunluğuna bakın ne kadar muhteşem devasa çam ağaçları.
Ne kadar yüksekler. Çam ağaçları. Güneş çıkmak üzere. Birazdan çıkar. Evet. Evet, kedilerim geliyor. Evet, sabah yürüyüşü kedilerle beraber yapıyoruz. Hadi bakayım gelin. Tekir gel. Gel. Pis pis pis. Heh. Evet, şimdi bu kayıya çıkıyorsunuz. Biraz burada oyalanıyoruz. Evet. Kırılan dallar, böğürtlen var. Burada böğürtlen, zeytin ağacı. Evet. Güneş karşıda Saklıkent Kanyonu'nun üzerinden çıkmak üzere. Bak geldi, nerelerde geziyor. Aslan yavruları bunlar. Yavrular. Nerede geziyorsun? Bakın. Çam ağacı kayanın üzerinde çıkmış. Taşın içinden ağaç çıkmış ya. Allah Allah. Burada. Diğer tarafında da aynı şekilde. Burada da kayanın üzerinde çam ağacı çıkmış. Taşın ya, resmen taşın üzerinde ağaç çıkıyor bakın. Ne kadar ilginç ya. Maşallah, Allah'ın işi. Müthiş. Manzara süper. Şahane bir manzara. Güzel bir gün. Güneş birazdan doğmak üzere. Köy yolunda aşağı ova. Gel. Gel Tekir. Hadi gidiyoruz. Gel. Evet, güneş karşıdan doğacak birazdan. Kanyonun üstünden, dağın arkasından güneş çıkmak üzere. Evet. Biz yürüyüşümüze biraz devam edip daha sonra döneceğiz. Evet, gel. Nerede peşimden geliyor.
Evet, zeytinler oldu. Dallarda eğiliyor zeytinden maşallah. Zeytinleri görüyorsunuz. Topluyorlar artık zeytinleri. Zeytinlerin toplanma zamanı. Geliyorlar. Evet. Arkadaşlar sayfama abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. Muğla Seydikemer'den, köyden size selamlar herkese. Güzel bir gün dileğiyle iyi günler diliyorum herkese. Manzaraya bir de buradan bakalım. Evet. Güneş karşıda dağın arkasından çıkmak üzere sabah. Parçalı bulutlu bugün. Güneşin çıktığı yer Saklıkent Kanyonu. O tepenin olduğu yer, kaya dağın olduğu yer. Evet, buradan geri dönüyorum ben. Arkadaşlar sayfama abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. Evet, buradan geri dönüyoruz. Evet. Hadi de, kedileri de alayım. Hadi. Gel. Şşt. Gel. Hadi gidiyoruz. Hadi gelin bakayım. Dönüyoruz. Hadi. Hadi gel. Te- Tekir ağaca çıkıyor. Tırnakları çok keskin. Onları ağaca çıkarak törpülüyorlar. Gelin. Hmm. Ne yapıyorsunuz? Hmm. Bunlar bu yılın yavruları. Çok tatlılar. Evden bak bayağı uzaklaştık. Yürüyüşe çıktık. Benimle geliyorlar. Benimle gelip benimle dönüyorlar. Bırakmıyorlar sağa. Gel. Gel Tekir buraya. Hadi gidiyorum ben. Pis, pis, pis. Hadi gel. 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 Pis, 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 pis. Hı.
Evet. Ben gideyim, onlar da peşimden gelsinler. Gidelim eve. Sivrikaya'nın muhteşem görüntüsü çok iyi. Güzel bir görünüm var. Değişik. Aha, güneş çıktı. Ve güneş çıktı arkadaşlar. Sivrikaya'nın yanından. Evet. Gel. Gidiyoruz Tekir. Evet. Şu an Sivrikaya'nın arkasında gel. Hani diğerleri nerede? Ve güneş doğdu arkadaşlar. Saklıkent Kanyonu'nun dağın olduğu yerin hemen olduğu üstünden güneş doğdu. Tamam. De diğeri nerede? Akı, uf, ayağım patladı. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Seloş. Gel. Manyak bu kedi ya. Gel. Pis, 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 pis. Seloş. Gel. Seloş gel. Pis, pis, pis. Seloş. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Bak, bak, gene bugün de bu yaptı bak. Ya gel, gidiyorum ben. Şşt. Gel. Pis, pis, pis. Seloş. Bak. Beni yoruyor bak. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel Seloş. Gel. Gel kızım. Arkadaşlar sayfama abone olursanız sevinirim. Güneş doğdu. Evet. Karşıda dağın üstünde hemen üzerinde güneş doğdu. Tam güneşin doğduğu yerde Saklıkent Kanyonu. Dağın bulunduğu yer. Hadi gidiyoruz mu Tekir? Hani diğer gelmedi. Gel. Pis, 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 pis. Seloş. Gel. Evet. Büyük bir kaya, taş ve bu taşın üzerinde çam ağaçları, çam ağaçları çıkmış. Ne kadar güzel görüntüsü. Ve güneşin doğduğu an. Evet, köy yolunda yürüyoruz arkadaşlar. Muğla Seydikemer'den herkese selamlar. Güzel bir gün. Günaydın herkese, iyi günler dilerim. Hayırlı günler herkese. Gel. Pis, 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 pis. Ya diğer iki kedi beni bugün yordu ya. Bak Tekir hiç yanımdan ayrılmıyor. İki bir...
Gel. Pis, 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 pis. Bugün de o Seloş kedi beni hayret bir şey ya. Gel. Pis, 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 pis. Nerede bu? Allah Allah. Gel, gel. Gel buraya. Şşt. Gel. Şşt. Seloş al. Al Seloş. Gel. Al. Gel. Al. Seloş al. Hı. Mama verdim. Ee, şimdi peşimi bırakmaz artık. Başka türlü başka türlü olmuyor. <laughs> Evet, geri dönüyoruz arkadaşlar. Parçalı bulutlu güneş yine bulutların arkasında, dağın, Saklıkent Kanyonu olduğu yerden dağın arkasından çıkar çıkmaz hemen bulutların arkasından kaldı yine. Eve dönüyoruz. Arkadaşlar sayfama abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. Sabah köy yolunda yürüyüş yapıyorum şu an. Güneş yeni doğdu burada. Karşıda Saklıkent Kanyon'un bulunduğu dağın hemen üzerinde doğar doğmaz da bulutların arasına girdi biraz. Parçalı bulutlu bugün. Burada zeytin çok. Ayrıca domates seraları var. İncir var. Turunçgiller var. Çam ağaçları çok yüksek. Aşağıda böyle komşunun ektiği börülcelerdi onlar. Zeytinler, domates seraları. Evet. Evet. Burası da köyün olduğu yer. Çam ağaçların yüksekliğini görüyor musunuz?
Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Abi bu geliyor, diğerleri gelmiyor ya. Gel Tekir. Pis. Gel. Pis, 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 pis. Tekir ne yapıyorsun? Ağaca mı çıkacaksın? Evet. Evet. Kedilerimle sabah yürüyüşe çıkıyorum. Ben çıkıyorum yürüyüşe. Onlar da peşimden geliyorlar. Bırakmıyorlar. <laughs> Takılıyorlar öyle. Birbirleriyle oynayarak. Bir de bu yılın yavruları bunlar. Onun için de çok oyun, oyun da yapıyorlar. Lütfü kardeş. Gel, geldiniz mi? Hadi dönüyoruz. Hadi. Selamlar Yeşim Hanım. Güzel bir hafta sonu dileğiyle günaydınlar. Her, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet. Aşağıda komşunun o börülce tarlası gözüken yer. Zeytinler. Karşıda nar, nar bahçesi var. Yürüyüşe gidip geldiğim yer o karşısı. Evet.